Ben sana bir şey yaptıracağım şimdi.
Aa.
<laughs>
Oğlum ben deldirmem.
Gel şuraya gel.
<laughs> Hayır. Oğlum bir işi adam akıllı yap. Bak beni delirtme ya.
Oğlum saçma sapan şeyler yapma bak.
Allah.
Oğlum siz nasıl bir iddiaya girdiniz? Nasıl oğlum bu adama bu işkenceyi yapıyorsunuz la?
<laughs>
Aa adam abi çıkar.
Kaç dakika geçti oğlum ya?
Ya oğlum hala çekiyorum bak. Bak git adam hasta.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün inanılmaz bir kışkırtma ile beraberiz. Tufan birazdan gelecek. Çok iyi dart oynadım dedi. Ben de dedim ben de çok iyi oynarım dedim. Dart oynadıktan sonra tek bir tane yaptırmamız gereken bir ceza var. Eğer zaten ben yenersem, kendimi riske atıyorum. Ben yenersem biliyorsunuz bu videoyu izliyorsanız zaten ben yenmişim demektir. Başlıkta da belli olduğu gibi habersiz bir şekilde Tufan'ın kulağını deldireceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. Birazdan videoya geçiyoruz. Hoş geldin canım.
Aa ayak. Oğlum hep bir sakarlık var ya.
<laughs> Oğlum sen neden videoya başlarken hep bir sakarlık, hep bir sakarlık yapıyorsun?
Ne haber?
Evet. İyi, iyi bebeğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine geldim buralara. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konusu nedir?
Dart oynayacağız bugün.
Bugün dart oynayacağız. Tufan bana dedi ki çok güzel dart oynarım dedi.
Evet oynarım.
İnanılmaz derecede dart oynuyorum. Ben de dedim ki bu işin biliyorsunuz biz YouTuber'lar olarak hemen bir piçliğini buluyoruz. Dart oynayasak dedim, yenen sadece bir tane şey yaptırma hakkı olacak arkadaşlar.
Evet <laughs> sonunda yine bir şeyler bizi bulacak.
<laughs> Yani bir şeyler bize girecek yine.
<laughs> Evet girecek.
Hazır mı senin yaptıracağın şey?
Hazır tabii ki de.
Yani sana öyle bir şey yaptıracağım ki.
Aa, sen mi ben mi?
Sana öyle bir şey yaptıracağım ki.
Ağlatacağım seni bugün.
Sen bugün diyeceksin ki ben artık yokum diyeceksin.
<laughs> Ciddi misin?
Ciddiyim.
Ben oynamıyorum.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
O kadar bir şey yaptırmıyorum.
Ben oynamayacağım.
Yok lan o kadar şey değil. Şaka yapıyorum. Şey olsun diye.
Oğlum nasıl şaka yapıyor?
Oğlum her videoda bir sinek geliyor başıma.
Evet ya benim de öyle. Var ya sinek.
Vallahi ya. Neyse.
Ben kazanacağım. Tabii ki de ben kazanacağım.
Ben de o iş, siz merak etmeyin.
Ya bu böyle bir dünya yok. Ben kazanacağım abi. Önce bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Sen yeniyorsan kesin hile vardır.
Aa bu çocuk kadar ağlayan yok.
Hilecisin çünkü.
Neyse neyse boş ver. Taş kağıt makasla biz başlayalım.
Çok konuşuyor. Hadi başlayalım.
Ben seni yeneyim. Çok güzel bir hediyem olacak sana.
Hadi benim de olacak hadi.
Bir. Tabii ama ben yeneceğim eminim.
Hadi.
Tamam. 1, 2, 3.
Bir. Hadi. Allah Allah hadi. 1, 2, 3.
Taş kağıt makas. Tat.
Ya Allah Allah hep yeniliyorum şunda ya.
<laughs>
Ver.
Tamam ilk sen atacaksın sonra ben. Tamam şimdi 1, 2, 3.
Tamam abi. Ya Allah Allah.
Biri gitti. Biri gitti.
Rüzgar çok esiyor.
Biri gitti.
Ver.
Bir gitti, Oğulcan çok şanslı. Oo dur bekle.
Kaç? 10. 10 10.
Sayımıza bakıyoruz.
10.
Sayımız 10.
10. Rüzgar çok esiyor ama. Tahta oynuyor.
Ağlama. Tamam ağlama.
Oğlum nasıl ya?
Ra ra ray.
Nasıl ya?
Ray ray. Hazır mısın bebeğim?
Hazırım.
Arkadaşlar iki tanesini denk getirirsem o da değil.
10. Hatta o da 10 da 10 da değil artık.
10 da değil. Bir tane 10 yaptı sadece.
Ama yeşilde.
Diğerlerini saymıyoruz. Yeşili beşili boş ver.
Ha tabii o şeyle çarpılıyor. 2 3 ile çarpılıyor bu.
10 değilmiş lan, 15'miş o.
Tabii kanka ne oluyor biliyor musun?
Ya 3'le 3'le değil ya, direkt 15.
Tabii yeşile, hayır yeşile geldi 3 ile çarpılıyor.
Hayır, ilk direkt 15. <laughs> Ya direkt 15.
<laughs> 4 ile çarpılıyor hatta yeşil.
10 demişiz.
Kırmızı olunca 0.
10 değil mi? 10 biz neden demin 10 gördük? Sen değiştirdin mi?
Körsün amına koyayım. Hayır oğlum niye değil?
Değiştirdim ne? Niye? Neyse Tufan 15 yaptı arkadaşlar.
Hadi.
Görüyorsunuz. Çek elini.
Tamam Allah Allah burada işte al.
Tamam oradaydı. 15 yaptı. Ben iki tanesini denk getirirsem kazanmış oluyorum zaten.
Al.
O yüzden çok rahatım.
At.
Tufan'a vereceğim ceza için hayatını değiştireceğim bugün senin hayatını.
Hadi hadi. Dın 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 dın.
5
5.
5. Tamam.
5.
Hazır mısın?
20 mi o? 20 mi o? Harbi 20 lan.
Bir şey demiyorum. Gözüm kapalı atıyorum.
Lan.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ne demiştim ben size? Yeneceğim demiştim. Şimdi cezayı çekmeye gelelim. Çok aşırı bir sevinç göstermeyeceğim. Çünkü senin için çok üzgünüm.
Bugün galiba son videomuz.
Senin için çok üzgünüm.
Evet, <laughs> bugün galiba son videomuz.
Hemen biz bir ışıklara gidelim mi ya?
Işıklar mı?
Evet.
Niye?
He?
Niye oğlum, ceza burada, ver işte hadi.
<laughs> Nereye ceza burası? Şunu şuradan alıyoruz.
Allah Allah, bunun cezası ne kadar büyük olabilir oğlum? Başlatma oyununu.
Hazır mısın bebeğim?
Ya hazır mazır değilim.
Nereye gidiyoruz acaba? Tufan'a ne yaptıracağız acaba?
Ya oğlum hadi abartma ya.
Ne abartması ya?
Bak oğlum ama ciddiyim bak, saçma salak bir şey çıkmasın.
Kanka saçma salak bir şey derken.
Bildiğin adam akıllı bir şey.
Oğlum ben ne diyorsam yapacaksın.
Allah Allah.
Yapmak zorunda. Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
He?
Bir şey diyeceğim. Senden bir söz istiyorum.
Ne? Aa oğlum.
Bir söz istiyorum.
Ha.
Ne dersem diyeyim videolarda yapmak zorundayız.
Ya sen veriyor musun?
Yapacağına söz ver.
Önce sen ver.
Ben veriyorum.
Veriyor musun söz?
Oğlum her videoda, evet her video için.
Her video için. Tamam ben de veririm.
Söz verdi.
Tamam.
Söz verdin.
E zaten bu işe onun için girmedim.
Tam bu işe onun için girdik arkadaşlar, söz verdi gördünüz. Birazdan oradayız. Evet kanka. Işıklara geldik. Arabadan indik. Seni güzel bir yere getirdim. Burada ne yapacağız sence? Bir tahminin var mı?
Kanka hiçbir fikrim yok. Ya hiçbir fikrim yok ama yani bir şeyler düşünüyorum. Dövme mi yaptıracağım? Doğru söyle.
Dövme mi?
Aynen.
Yok be, ne dövmesi?
Çünkü bu sokak o sokak kanka. Eğer öyle bir şeyse bak yani bak zaten elim ayağım titriyor.
Yok, dövme yaptırmayacağım.
Yani buradan kanlı bıçaklı çıkarız. <laughs> Bunu biliyorsun değil mi?
<laughs> Sen şimdi şu gözlüğü bir çıkar.
Evet. E niye çıkartıyorum gözlüğü yani?
Gözünü kapat. Gideceğimizde anlayacaksın zaten. Koluma gir. Ben sana bir şey yaptıracağım şimdi.
Bir şey görmüyorum. Aa.
<laughs> İn yavaş dur.
Ne yapıyorsun oğlum manyak?
İn yavaş. Aç. Geldik. Sana burada hediye alacağım.
Dedim ya hediye alacağım sana videoda.
Tamam.
Başlayalım abi. Tamam.
Neye başlıyoruz oğlum?
O benim seçtiğim hediyeyi şey yapar mısın?
Ama bak <laughs> kötü oldum ben, ne oluyor lan?
<laughs> Kötü olacak bir şey yok, gel.
Salak salak iş yapma oğlum.
Şimdi gözünü tekrardan kapat. Hediyeyi takacağız sıra.
Hayır oğlum, hayır. Hayır oğlum, nereye diye takacaksın bir dakika.
<laughs> Ay söylemeyeceğim.
Hayır oğlum söyle.
Elin ayağın titriyor, ne oldu?
Hayır oğlum titriyor tabii. <laughs> Tırstım, ne yapıyorsun? Ben gidiyorum oğlum, çektim.
<laughs> Oğlum abi ayarlıyor zaten, gel şuraya. Gözünü kapat gel.
Hayır oğlum.
Gözünü kapat, şurada sana hediye alacağım.
Ne? Bak. Oğlum ben deldirmem.
<laughs> Gel şuraya gel.
<laughs> Hayır. Yok abi yok. Hayır oğlum, salak salak iş yapma.
Oğlum gel şuraya. Oğlum gel şuraya.
Manyak mısın ya? Hayır oğlum, salak mısın ya?
Oğlum söz verdin, söz verdin, yemin ettim.
Hayır oğlum, öyle bir söz möz yok. Birbirimize böyle mi yapacak?
Böyle yapacaklık yok oğlum.
Birbirimizin vücuduna hani bir şey yapmıyorduk.
Bir şey yapmayacağız ama söz verdin kanka, hiç şey yapma.
Abi hayır dedik. Hayır, sözüm özüm var. Allah Allah.
Hiç yapma.
Bırak.
Gel oğlum bak kameraya tutuyorum zaten, dur.
Oğlum salak salak iş yap. Oğlum bırak ya. Allah Allah.
Oğlum itekleme, gel şuraya ya. Kameraya tutuyorum zaten.
Hayır oğlum.
Hayır yürü.
Hayır oğlum.
Yürü. Yaptırmak zorundasın.
Hayır oğlum ya.
Yaptırmak zorundasın.
Nasıl yaptırmak zorundayım abi? Abi.
Gel abi.
Abi benim canım acır ya. Salak salak iş yapma ya.
Acıma acıma.
Hayır hiç deldireceğiz kanka.
Gel gel gel.
Hayır abi, hayır hayır. Ben daha derim.
Gel abim gel.
Oğlum bak ben söylemeyeceğim ha.
Bak abi hiç acıyacak mı canım?
Hiç acımayacak. Hiç acımayacak.
Hayır abi, ben ne diyeceğim evdekilere? Manyak manyak iş yapma ya. Öf ya.
Videoya başladıktan sonra söz vermiştir deldireceğim diye.
Oğlum terledim ya. Salak salak iş yapma.
Terledim de.
Terledim vallahi, terledim ya.
Hayır gel. Gel abi.
Abi ne geliyor ya? Salak salak iş yapma.
Gel gel.
Tamam gel.
Gel gel, hiç acımayacak.
Geç.
Evet gel abi.
Artık <laughs> kaçacak yeri yok kanka.
Oğlum hayır ya.
Evet sıkıştırdık şimdi buraya.
Tamam buraya sıkıştırdık.
Aa, acıyor acıyor. <laughs>
<laughs>
Bismillah. Dur işaretleyeceğiz önce.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Kalem lan kalem.
Ha.
Kalem yazmadı. Değiştiriyoruz kalemi.
Tamam ben gidiyorum. Hadi hadi hadi.
Dur şurada. Dur şurada.
Gel gel gel.
Abi vallahi çok terledim ya.
Bir şey olmaz.
Oğlum çok stres oldum ya. Abi çok acır bu ya.
Burası sıcak. Yok acıtmıyor acıtmıyor. Hiç daha hiç.
Eli ayağı titriyor. Eli ayağı titriyor şu an.
Abi oğlum seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Sanki
Bunu biliyorsun değil mi?
Niye?
Yok abi, bu böyle bir şey yapılamaz. Ben...
Abi erkek adam sözünden döner mi?
dönmez.
Videoyu çekmeden önce dedi ki
Abi bir şey soracağım. Bunu çıkardığımız zaman geçiyor değil mi? Bu kapanıyor hemen.
Aynı gün çıkartamazsın.
Ne zaman çıkartabilirim?
En az bir hafta 10 gün sonra.
bir hafta sonra aynen çıkar.
Bir hafta. Kapanacak değil mi delik?
Tabii tabii kapanır.
Kapanır kapanır, her türlü kapanır.
Ben ama sen kapanmayını istemiştin değil mi?
Aynen kapanmaması için şey yapmıştım abi.
Evet o iğneden istedi. Bazıları kapanır, bu kapanmaz.
Nasıl? Nasıl kapanmıyor abi?
Adam pazarlık yaptı. Parasını neyini verdi.
Nasıl parasını verdi?
Bak bak ben yapayım sen bekle.
Acıdı acıdı.
<laughs>
Ah, ay.
Ulan daha dokunmadık la. Hiç gerçekten acımayacak.
Tamam.
Gerçek bak, bak tık diye ses gelecek. Başka bir şey yok. Tık.
Of ya, çok korkuyorum şu anda.
Korkma lan korkma. Kızlar ufacık çocuklar deviriyor la. Bitti. Bitti.
Ah.
Bitti.
Bitti yavrum.
Ah.
Gel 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 gel.
Ah.
Onu ben bir tık geriye çekeceğim. Senin kulak memen kalınmış.
Abi nasıl kalınmış?
Senin kulak memen kalın. Ben bir tık rahatlatacağım kulağını.
Ah.
Oğlum bu
Abi kız gibi ya.
Ah.
tık etti, duydun mu?
Ah duydum.
O tık eden kulağın çatladı.
Abi ne yapıyorsun daha?
La dur oğlum dur.
Aa, kulağım.
Oğlum siz nasıl bir iddiaya girdiniz? Nasıl girdiniz oğlum bu adama bu işkenceyi yapıyorsunuz la?
<laughs>
Aa abi ne yapıyorsun? Çıkartıyor musun?
Geri çıkartıyoruz.
Aa, kanadı mı?
Tabii çok kötü kanadı.
Aa.
Çok oğlum dur kanıyor lan.
Çok kanıyor.
Boyayı.
Oğlum git ya. Defol ya şuradan.
Çok güzel oldu. O boya olan yer.
Aa.
Boya oldu.
Abi mosmor ettin orayı ya.
Oğlum boya lan sildi.
Abi mosmor ya.
Allah seni gel gel.
Bak bakayım.
Boya lan kaleminiz la.
Tamam al.
Bunu kulağını çekmemişler küçükken lan.
Acı acı.
Boya çıkıyor.
Tamam.
Sürdükçe boya çıkar. O artık bunu
Ben gidiyorum.
Ay artık
çıkartabilirsin yazık.
Abi ben gidiyorum ben abi.
çıkartabilirsin kanka, gel. Dur bekle lan, gitme.
Hayır oğlum gidiyorum.
Bekle. Tufan. Oğlum gel şuraya ya. Oğlum 15 dakikadır arkamdan yürütüyorsun beni ya. Oğlum yapacağım dedin anasını satayım.
Dalga mı geçiyor?
Niye şey yapıyorsun ki şimdi?
Allah Allah. Salak salak iş yapıyor. Şuna bak ya.
Allah Allah. Ne? Çok da güzel oldu. Bak bakayım bir.
İş olur mu abi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Söz vermedi mi? Ha.
Oğulcan bak gerçekten işi abartıyorsun artık.
Abartıyorsun da bir şey yok oğlum, alakası yok. Bir tane kulak deldirdik.
Ya bırak elimi.
Bir hafta sonra çıkartırsın ya.
Bir hafta sonra çıkartısı acıyor şu an.
Abi bir hafta sonra çıkartırsın, ne şey yapmana gerek var.
Ay belki benim böyle şeylere alerjim var.
Adamın yanında da çıktı gitti bıraktı anasını satayım.
Nereden biliyorsun? Bilip bilmeden.
Gittin yürüyorsun 15 dakikadır arkadan yürütüyorsun beni ya.
Hayır.
Oğlum gel şuraya ya. Oğlum bu kadar trip atılmaz ya. Kaç dakika geçti oğlum ya?
Ya oğlum hala çekiyorum bak. Bak git adamı hasta etme git.
Allah Allah.
Oğlum ben sana böyle yapıyor mu ya?
Oğlum böyle yapıyorum, ne anasını satayım?
Allah.
Ne yani, ne yapıyorum mu?
Hayır bir işi adam akıllı.
Söyledik.
Oğlum bir işi adam akıllı yap.
<laughs> Oğlum saçma sapan şeyler yapma bak.
Bak beni delirtme ya. Vallahi.
Tişörtüm falan elliyor, kırıştırıyorum bak, şuralarım kırışıyor bak. Şş. Bak bak kırıştırdım buraları. Şiddet yok, sarı dolar yeriz. Şş. Şurada eğleniyoruz.
Abartıyorsun. Cıvkını çıkartıyorsun.
Kanka cıvkını çıkartmak değil.
Bak.
Biz ne dedik, ne konuştuk?
Abi ne konuştuğu yok. Bak kulak.
Hani ne ceza yaparsa yaparsak.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet bak bakayım.
Gerçekten kulağım hala acıyor. Ve ya
Ne kadar güzel olmuş. <laughs>
bu kadar olmaz abi ya.
Neyi olmaz oğlum, bu kadar olmaz. Yarım saattir bu kadar olmuyor.
Ya bak hala konuşuyorum, konuşma.
Şş. Şş. Sen beni kıskanıyorsun ha. Küpemi kıskanıyordu. Bak ben de aldım kendime küpe. Şş.
Ya Rabbim ya. Ne?
Oğlum yeter artık ya. Bir saat geçti oğlum aradan ya.
Ya neyini yeter? Kapat şu kamerayı ya. Neyini yeter abi?
Niye kapatayım oğlum kamerayı ya?
Yeter çekmeyeceğim. Yeter. Başladığımız günden beri bana oynuyorsun ya.
Yapacağım dedin.
Abi yapacağım dedim de affedersin de bir yerimde delik aç demedim.
Cezayı çekeceğim dedin.
Oldu anasını dedim. Bugün kulağımı deldir. Yarın bacağımı deldir. Ertesi gün burnumu deldir.
Abi kulak deldirmekte ne var? Bir hafta sonra çıkartırsın, mikrop kapmayacaksın.
Çıkaracağım zaten abi.
Mikrop kapmaz, bir hafta sonra çıkartırsın yani ya.
Allah Allah. Çıkartacağım zaten.
Bu kadar ağlanmaz abi ya.
Ya bak hala konuşuyorsun. Çekil git şuradan ya.
<laughs> Bak beni sinirlendirme, ben de sinirlenirsem fena olur ha.
Ya bir sinirlensene.
<laughs> Dur.
Bir sinirlensene bir.
Gel lan. Gel. Şşş. Hadi gidelim oğlum.
Sen gelmiyorsun.
Nasıl gelmiyorum lan? Manyak mısın? Şşş.
Abi gözüme göz arama beni. Abi gelme. Bundan sonra yok.
Neyi yok? Şşş.
Yok abi yok. Bundan sonra yok.
Oğlum manyak mısın lan?
Ya bak kapat artık şu kamerayı.
Burada bırakıyor mu yani?
Siktir git oğlum, konuşma benimle.
Konuşmayayım mı?
Konuşma abi. Ben sana böyle bir şey yaptım mı abi?
Ne yaptım oğlum? Şşş.
Şimdi uğraş bununla ya. Uğraş oğlum ya. Şu sıcakta gidiyorsun ya. Tufan. Böyle bir şey olmaz ya. Küpeden gidiyor şu an. Bildiğin gitti ya. Yapacak bir şey yok. Otobüse bineceğiz. Arkadaşlar bir arayı düzelteyim. Düzelttikten sonra video kapanışı yaparız. Bakalım barışabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, Tufan telefonu açmıyor. Birazcık küstü. Onu ikna etmem şöyle 1-2 gün sürebilir. 1-2 gün sonra ikna olur. Şu an telefonlarım da açmıyor. Daha çok böyle kışkırtma videoları istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenip paylaşıp ve yorum yapmak arkadaşlar, biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Instagram'lar şurada, şuradan diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.